Hocam net bir tane takım.
Beyler içimde şu anda daha önce zamanında birkaç defa yaşadım, ağır sıcaklığı yaşadım.
Bana net bir takım. Net bir takım söyle bana. Net bir takım.
Gel. Gel hocam gel.
Fenerbahçe şampiyon olacak.
Aa bir dakika. Bir dakika.
Gülmeyin.
Eyvah.
Alkış Fenerliler.
Eyvah. Bir dakika.
Fenerli yok mu burada?
Aa, ihtimal oldu Allah'ım, ihtimal.
Samsun Spor.
İhtimal sıfır.
Ahmet Çakar.
İhtimal Sinan abi diyor ki eyvah diyor,
Samsun Spor iki iki bitirebilir.
Eyvah.
ihtimal sıfır.
Söylüyorum.
İhtimal sıfır.
Al.
Söylüyorum.
Gel hocam.
Sopayı al.
Hissettim. Fenerbahçe bir daha kupa maçı hariç hiçbir lig maçında puan kaybetmeyecek, yaz arşive geçsin.
Hayda.
Yazıyorum on sekiz Mart.
Yaz yaz.
Galatasaray'ın yenilip yenilmeyeceğini bilmem. Puan kaybedeceği üç tane maçı gördüm.
Fenerbahçe yandı Sinan abi.
Çok net bak söylüyorum.
Ertem. Hocanın
Fenerbahçe yandı.
Beşiktaş, bir dakika yaz.
bildiği bir şey var mı?
Yok.
Beşiktaş.
Fenerbahçe yandı.
Galatasaray Beşiktaş maçında puan kaybedecek.
Yandı Fenerbahçe.
Hocam arkadaşlar diyor ki monitöre vurmasın.
Tamam.
Müsaade, tamam.
Monitör. Monitör.
Galatasaray Trabzon maçında mutlak puan kaybedecek.
Tamam.
Sinan abi ne diyorsun futbol adamı olarak?
Trabzon'da arkadaşlar yazar mısınız? Yazar mısınız? Ahmet Çakar Trabzonspor maçında Galatasaray mutlaka puan kaybedecek diyor.
Beşiktaş ve Trabzon.
Cübbesiz Ahmet Hoca hurafe sakıyor.
Bakın üç üç altı da kaybedebilir, iki iki dört de kaybedebilir, iki üç
Tamam.
Kimin sopası daha büyük göster.
beş de kaybedebilir. <laughs> Kimin sopası da abi? Şimdi hazır olun.
Göster. Sinan abi sallar mısın sopayı?
Şimdi hazır olun. Şimdi hazır olun.
Yok.
Sinan abi daha büyük.
Galatasaray'ın diğer puan kaybedeceği maçı açıklıyorum. Kayserispor.
İç sahada.
İçeride.